Belçika hukuku hakkında bilmedikleriniz. Hukuki haklarımızı ne kadar biliyoruz? Sizinle Bir Hukukumuz Olsun başlıyor.
Sevda Hanım merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bugün sizinle Belçika'da yabancılar hukukunu konuşacağız.
Evet, yabancılar hukuku önemli bir alandır. Hele hele Belçika'da bulunan Türk vatandaşlar için.
O zaman sorularımıza geçelim mi?
Tabii ki.
Belçika'da aile birleşimi hukuki açıdan ne ifade ediyor?
Hukuki açıdan aile birleşimi şunu ifade ediyor. Bir kişinin Belçika'da bulunan aileleriyle bir araya gelmeyi sağlayan hukuki süreçtir. Yani örneğin evlisiniz, Belçika'da ikamet eden eşinizle veya çocuklarınızla birlikte Belçika'da yaşamak istiyorsanız bu aile birleşimidir.
Belçika'da aile birleşimi yapmak isteyenleri bekleyen şartlar nelerdir?
Tabii şartlar, birkaç şart vardır. Belçika'da ikamet eden kişinin yasal bir ikameti olması gerekiyor. Yani Belçika'da kalmaya hak tanınmış olması gerekiyor. Maddi durumu olması gerekiyor. Bu maddi durum ne demektir? Yani her yıl endekslenen bir miktar vardır. Bu yıl örneğin 2050 civarında ve sabit, düzenli bir gelir olması gerekiyor. Örneğin sosyal yardım alıyorsa devletten bu tabii ki geçerli değil ve bu sebepten dolayı da vize red olabiliyor. Konut koşulları, yani ailesini karşılayabileceği ve onları barındırabileceği güzel bir, iyi bir konut olması gerekiyor. Çocuklar da varsa yeterince yatak odaları olması gerekiyor. Bunlar tabii ki dikkate alınıyor. Bir de sağlık sigortası vardır. Bu da çok önemlidir. Çünkü sonuçta diğer Türkiye'de bulunan ailesi Belçika'ya geldiği zaman da sağlık hizmetlerinden faydalanabilmesi gerekiyor. Hasta olduğu zaman, hastaneye gittiği zaman masrafların karşılanması ile ilgili. Bu da çok önemli bir konudur. Örneğin iki farklı aile birleşimi vardır. Belçika'da ikamet kişi Belçika vatandaşıysa veya Avrupa vatandaşıysa bu gerekli değil ama Türk vatandaşıysa ve Türkiye'deki ailesini getirmek istiyorsa da tabii ki tıbbi muayeneden geçmesi gerekiyor Türkiye'den gelen. Yani bulaşıcı bir hastalığı olmaması gerekiyor. Bu da önemli bir belgedir aile birleşiminde. Bu olmazsa da zaten bu yüzden de birçok vizeler red ile karşı karşıya kalabiliyor.
Sevda Hanım, Türkiye'den gelip evlilik yapanların adaptasyon süreçleriyle ilgilenen kurum ya da kuruluşlar var mı Belçika'da?
Böyle bir şey yok ama şimdi Belçika 3 bölgeden oluşuyor. Brüksel, Flaman ve Valon bölgesi. Bu sizin bahsettiğiniz aslında dil şartı birçok Avrupa ülkesinde geçerlidir. Vize başvurusunda dil şartı vardır ama bu Belçika'da yoktur. Brüksel, Valon bölgesinde vize veya Flaman bölgesinde vize başvurusu yaptığınız zaman dil şartı gerekli değildir. Fakat Flaman bölgesinde geldikten sonra Belçika'ya bir entegrasyon kursu vardır. Bunu tabii ki tamamlaması gerekiyor. Burada da işte adapte olma bu şekilde de mümkün olabiliyor. Ama özellikle diğer bölgelerde böyle bir şey yoktur. Ama şu var, maaş şartı da vardır, gelir. Bu da biraz da entegrasyonu sağlamaya çalışmak içindir. Çünkü maddi açıdan bağımsız olduğunuz zaman, çalıştığınız zaman da bir nevi adapte olmanız da daha kolay olacak.
Aile birleşimi başvurusu yapmak isteyenler hangi belgelere ihtiyaç duyarlar?
Belgeler şunlardır. İlk tabii ki en önemli belge pasaportunuz ve kimlik belgelerinizin geçerli olmasıdır. Yani günü geçmiş kimlik belgeleriyle tabii ki seyahat etmek veya başvuru yapmak mümkün değildir. Tabii ki maaş, az önce maaş şartı demiştim. Bunları kanıtlamak gerekiyor. Bunları nasıl kanıtlayabilirsiniz? Süresiz iş sözleşmesi olması gerekiyor. Çünkü süreli içeriye verdiğiniz zaman örneğin bir vize başvurusu 6 veya 9 ay sürebilir. Ama siz verdiğiniz zaman karar çıkacağı zaman da belki o sözleşme sonlanmış olacak. O yüzden maaş düzenli, sabit olması gerekiyor. Örneğin bunları bu şekilde kanıtlayabilirsiniz ve banka ekstreleriyle, hesap dekontlarıyla maaşınızı kanıtlayabilirsiniz. Sağlık sigortası demiştik. Bunun sağlık poliçeleri, bunu bu şekilde kanıtlayabilirsiniz. Konut kira sözleşmesiyle veya ev sahibiyseniz de tabii ki bu tapuyla kanıtlanabilir. Bu belgeler önemlidir. Tıbbi muayene istenildiği zaman tabii ki bu muayeneden sonraki sonuç sunulması gerekiyor.
Aile birleşimi başvurusu yapanları nasıl bir süreç bekliyor?
Süreç şudur. Şimdi aile birleşimiyle Belçika'ya geldiğiniz zaman tabii ki süresiz oturum kartına sahip değilsiniz. Şartlar vardır ve bu şartlara 5 yıl boyunca uymak zorundasınız. Örneğin maaş şartı demiştik. Fakat Belçika'da ikamet eden kişi maaşı artık olmazsa, işini kaybederse burada ne oluyor? Şarta uymamış oluyorsunuz ve Yabancılar Dairesi veya Göçmenlik Ofisi tabii ki bu oturum kartını geri çekme hakkına sahiptir. Yani sizin elde ettiğiniz, Türkiye'den gelen aile üyelerinin elde ettiği ikamet belgesi 5 yıl sürelidir ve tabii ki bu şartlara uyduğunuz sürece sıkıntı yoktur.
Aile birleşimi için farklı yollar nelerdir ve her yolun başvuru süreci farklı mıdır?
Şöyle iki süre vardır vize başvurularında. Belçika'da ikamet eden kişi Belçika veya Avrupa vatandaşıysa süre 6 aydır. Yani en fazla 6 ay içerisinde Yabancılar Dairesi vize ile ilgili karar alması gerekiyor. Ama bu Belçika'da ikamet eden kişi Türk vatandaşıysa tabii orada süre daha uzun oluyor, 9 ay ve hatta bazen bu sahte evlilikle ilgili düşünceleri oluyor veya bir anket sürdürmek istiyorlar, mülakata alıyorlar bazen. Şüphe olduğu zaman da bu süre 9 ay artı 2 defa 3 ayla da ertelenebiliyor, 15 ay bulabiliyor.
Aile birleşimi başvurusu reddedilirse neler yapılabilir?
Yani iki yol vardır. Tabii ki önemli olan önce karar geldikten sonra içeriğini anlamak. Karar size bildirildikten sonra 30 gün içerisinde mahkemeye başvuru yapabilirsiniz itiraz etmek için. Mahkeme bu kararı iptal edebilir. İptal edildiği zaman otomatikmen tabii ki tekrar vize hakkınız onaylanmıyor ama Yabancılar Dairesi yeniden karar almak zorunda kalıyor veya yeniden başvuru yapmaktır. Ben önce kararı görmeden zaten bu yolları analiz edilmesi gerekiyor. Çünkü bazen kararlar vardır. Örneğin bir evrakı yanlış içeriye sunduysanız bunun itiraz etmesine hiç gerek yok. Neden? Zaten mahkeme süreçleri çok uzun sürüyor. Tekrar yeni başvuru yaparak, doğru evrakları sunarak da tabii ki olumlu bir karar alınması daha çabuk, hızlı bir şekilde mümkün oluyor.
Aile birleşimi başvurusu için ekonomik durumlar neden önemlidir?
Tabii ki Belçika'da maddi durumun bağımsız olması gerekiyor. Devlete yük olmaması gerekiyor. Kendi gelirini kendi kazanabilip ailesine bakabilme durumu olması gerekiyor. Sonuçta Belçika'da ikamet eden kişi aile üyelerini getirdiği zaman da tüm masraflarını karşılayabilecek durumda olması gerekiyor ve devletten sosyal yardım almasını önlemek içindir bu şart. Bu şekilde de konutunu, giderlerini ödeyecek durumda bağımsız bir şekilde ailesiyle birlikte Belçika'da hayatını sürdürebilme açısından bu maaş şartı çok önemlidir.
Başvuru sürecinde sağlık ve sigorta şartları neler?
Sağlık şartları şudur. Örneğin Belçika'da ikamet eden kişi Türk vatandaşıysa getirmek istediği aile üyelerinin tıbbi muayeneden geçmeleri gerekiyor. Hiçbir bulaşıcı hastalıkları olmaması gerekiyor veya ağır bir hastalıkları olmaması gerekiyor. Bunu da doktor tarafından muayene edilip bu evrak sunulduktan sonra bu evrak çok önemlidir. Olumlu olması için, yani vizenin olumlu bir şekilde karara bağlanması için bir de sağlık sigorta şartı vardır. Bu da yine aile üyeleri Belçika'ya geldiği zaman da Belçika'da sağlık hizmetlerinden faydalanabilmek için önemli bir belgedir.
Aile birleşimi başvurusunda çocuklar için şartlar nedir?
Tabii ki şuna dikkat edilmesi gerekiyor. Yine iki farklı prosedür vardır. Belçika'da ikamet eden kişi Türk vatandaşıysa 18 yaş altı çocukları tabii ki aile birleşimiyle Belçika'ya getirebilir. 18 yaşın üzerindeki çocuklar için bu mümkün değildir. O yüzden bu yaşa çok dikkat edilmesi gerekiyor. Başvuru yaptığınız zaman da yani böyle birkaç ay 18'e kala sakın başvuru yapmayın. Çünkü zaten süreler uzundur. En fazla 9 aydır. O yüzden zamanında yapınız ki çocuklarınız da zamanında Belçika'ya vize başvurusuyla, aile birleşimiyle gelebilsin. Ama Belçika'da ikamet eden kişi Belçika vatandaşıysa tabii ki bu 21 yaşa kadar çocuklarını getirebiliyor.
Başvurumuz onaylandığında ne gibi sınırlamalar karşımıza çıkabilir?
Sınırlamalar şunlardır. Yani aile birleşimiyle gelindikten sonra ve oturum iznine sahip olduktan sonra şartlara uymaya devam edilmesi gerekiyor. Vize başvurusunda hangi şartlar istenilmişse bu 5 yıl boyunca aynı şartlara uymaya devam edilmesi gerekiyor. Aksi takdirde oturum kartınız elinizden alınabilir.
Sevda Hanım, aile birleşiminde Belçika'da son yıllarda bir artış gözleniyor mu?
Yani artış şöyle, aile birleşiminde birçok değişiklikler yapıldı. Yasa değişti. 2011 yılında önemli bir yasaydı bu. Şöyle ki önceden 18 yaşındaki evli çiftler aile birleşimiyle Belçika'ya gelebiliyorlardı. Ama bu yaş 21 yaşına çıkarıldı. Bu da neden? Zoraki evlilikler öne sürüldü ve bazen yaşları büyütülerek getiren gençler de oluyordu. Bunları önlemek için yaş 21'e biraz daha bilinçli karar versinler diye bunlar öne sürülerek bu yaş sınırı getirildi Fakat tabii 18 yaşına düşürülme imkanı var belirli bir şartlar altında ama yaş sınırı 21 yaştır. Bu da tabii ki bu genç yaşta evlenenlerin Belçika'ya gelmeleri zor oldu ve bir aile birleşiminde bir düşüş yaşandı. Artı bir de bu maaş şartı. Çünkü sonuçta ekonomik kriz yaşanıyor ve aileler için veya Belçika'da ikamet eden kişi için istenilen bu her yılda endeksleniyor. Bu rakama ulaşması, bu gelire ulaşması da her zaman mümkün olmuyor. Bu sebepten dolayı da birçok sorunlar yaşanılıyor ve aile birleşiminde de sıkıntı, başvurularda sıkıntı ve red kararlarında artışı görülüyor.
Sahte evlilik yapanlar Belçika'da nasıl bir cezayla karşı karşıya kalırlar?
Yani bunun evet cezası var ama asıl ceza benim açımdan aile birleşiminde şudur. Sonuçta bir sahte evlilik şüphesi varsa ve aile birleşimi vizesine başvurulduysa o eş Türkiye'de yani kalıyor, gelemiyor bir türlü. Neden? Anket yapılıyor, savcı tarafından yürütülüyor, mülakat ediliyor. Vatandaşlarımızda şu var, bazen birbirlerini fazla tanımadan da evleniyorlar, hızlı evlilikler ve burada da çok detaylı sorular soruluyor. Yani bazen sizin dahi aklınıza gelmeyen sorular soruluyor. Ve burada da tabii ki çelişkiler oluyor. Birbirlerinin hakkında çok fazla bilgi edinmiyorlar ve hemen tabii ki sahte evlilik diye böyle bir kararla karşı karşıya kalıyorlar. Ne oluyor bu durumda? Önce tabii ki vize verilmiyor, reddediliyor. Ama vize reddedildiği zaman buradaki Belçika'da ikamet eden mahkemeye başvurmak zorunda kalıyor. Süreler çok uzun. Bu süre içerisinde de tabii ki karşı taraf orada kalıyor. Bir türlü ailesiyle birleşemiyor. Belçika'da sahte evlilik yapanlar için de evet ceza kanununda bir cezası var. Çok yüksek yani hapis cezaları yok fakat ama bir sinyal verilmeye çalışıldı. Ama en önemlisi oturum hakkına sahip veya vize başvurusu olumlu olmadığı zaman bence aileler için en büyük ceza budur diye düşünüyorum.
Bu değerli bilgiler için size çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Belçika hukuku hakkında bilmedikleriniz. Hukuki haklarımızı ne kadar biliyoruz?